Efendim?
Hı. Demet selam. Ben seni aramıştım aslında yani daha önce de aradım ama herhalde müsait değildin, açamadın.
Öyle oldu.
Şu ev konusunda da çok yardımcı olamadım ben sana.
Ha yok yok sorun değil.
Olur mu canım, ne demek sorun değil. O yüzden de bir ziyaret etmek istiyorum seni tabii. Müsaade edersen sen.
Ya Cihan zaten hani tatsızlıklar oldu, hoş olmadı.
Sen eğer istemiyorsan benim gelmemi tabii ki yani.
Yok yok onun için değil de şimdi Tülin duyacak yine.
Ya sen niye düşünüyorsun onu? Boş ver onu, ben düşüneyim artık, tamam bırak. Ben geliyorum, geldiğimde konuşuruz. Tamam hadi kapatıyorum.
Hayırdır? Çok formundasın bugün.
Ha öyle. Ne bileyim dün akşam hiç beklemediğim bir şey oldu.
Ha, Zeynep mi?
Yok. Annem. Yani biliyorsun uzun süredir aramız çok iyi değil o yüzden.
Uzun dediğin yıllardır aranız bozuk oğlum sizin. Anlatmayacak mısın abi?
Öyle işte. Neyse. <clears throat> Sen hiç Aksel'i gördün mü?
Yok ya, görmedim.
Hiç.
Yok abi, görmedim.
Begüm'ü?
Yok, onu da görmedim.
Ki. Ha, şey diyecektim. Bu arada bizim Burak aradı. Sen konuştun mu onunla?
Yok, konuşmadım yani.
Hiç.
Konuşmadım abi, aradım bir iki kere. Sonra dedim yani şu şey.
Ne haber?
İyidir. Sen?
İyi. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Siz kavga mı ettiniz?
Yok ya. Ya abi olacak iş değil ya. Kantinde oturuyoruz, çocuğun biri geldi elinde çiçeklerle. Ondan sonra...
Vay. Senden değil.
Benden değil.
Aa.
Ya. Ondan sonra telefona mesajlar.
Vay. Vay şerefsiz bak bak.
Evet.
Yani kızını...
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ben de onu diyorum abi işte.
Ya çiçekler yollamış.
Yuh! Kıskanç bir adam olsam... Kıskanmak değil yani de.
Bir şey yapmadın mı?
Yapacağım.
Yani biraz geç kaldım.
Yapacağım. Geç mi kaldım?
Yani bildiğin çiçekler falan mesajlar yani.
Geç. Ne diyorsun abi sen ya?
Elinden gidiyor kız.
Kıskanç değilsin öyle mi Kerem Bey? Sen görürsün şimdi.
Gerizekalı.
Ne oldu ya?
Ya Can, ya insan bir özür diler, bir konuşmaya çalışır ama nerede?
Bana ne oldu diyorsun da asıl sana ne oldu?
Hiç bir şey olmadı.
Gel bakayım sen. Allık mı sürdün?
Yani böyle biraz pudra falan.
Niye ki?
Bak anlatacağım her şeyi.
Tamam, anlat.
Günaydın.
Pek değil.
Yapma ya. Ne oldu?
Asıl sana ne oldu?
Hiç. Öyle takıştık bir arkadaşla da.
Hangi arkadaşla?
Sen beni merak mı ediyorsun acaba?
Yani. Baksana yüzünü, çok kötü görünüyor. Ne oldu? Hangi arkadaşınla kavga ettin?
Kerem arkadaşımızla birazcık konuştuk. Yani o anlattı. Ben dinledim. Sonuç bu.
Aa, çok özür dilerim. Düşünmeden hareket ettim.
Sen mi söyledin Kerem'e?
Bak, seni bu konuma düşürmek istemezdim gerçekten. Ama çok sinirlendim bir anda. Düşünmeden gittim. Konuştum onunla. Özür dilerim. Tamam, sen şimdi bana kızacaksın. Ya, haklısın da kızmakta. Bu ara herkes üstüme geliyor zaten. Annem, babam, Kerem.
Melis. Ben sana ne yaparsan yap kızamıyorum ki. Ama bir daha böyle ani öfkeyle hareket etme. Önce bir bekle. Bir sakin ol. Çünkü böyle yapınca sürprizi bozuyorsun. Bundan böyle benim taktiklerimle ilerleyeceğiz. Tamam? Olayı önce tırmandıracağız. Tırmandıracağız. Sonra patlatacağız. Böylece ne olacak? Daha büyük bir etki yaratacağız. Yani yüksek final yapacağız. Tamam?
Çok acıyor mu?
Alışayım ben. Bir haftaya geçer.
İşte bir bulsam o iti ağzını burnunu kıracağım da bulamıyorum ki anasını satayım.
Can, biraz rahatla. Cool ol. Ya boş ver ya.
Olamıyorum abiciğim.
Sen saçına bir şey mi yaptın?
Yok, her zamanki halim. Öyle bir açtım sadece sıkıldım da.
Ha.
Sana açık saç çok yakışıyor ama ya. Hem de bugün ayrı bir güzel olmuşsun. Evet, herkes bayıldı.
Ha. Herkes. Hı. Kimmiş herkes?
Bilemeyeceğim artık.
Ya ben biliyorum abi.
Ha.
Tabii ya, tabii canım. Her şey önce böyle başlıyor. Sonra gelsin mesajlar, gelsin çiçekler.
İnsan laftan anlamayınca tabii.
Bana mı dedin sen onu?
Zeynep'ciğim biri bir şey mi dedi acaba?
Allah ben hiçbir şey duymadım.
Ya ne kazıyorsunuz? Bak ne güzel. Biri ona çiçek yollamış. Mesajlar yollamış. Bu güzel bir şey. Ne güzel demek ki yani arkadaşları var. Senin yok mu şimdi? Sana kızlar mesaj atmıyor mu? Atıyor. İşte ne güzel. Herkesin bir kız arkadaşı, bir erkek arkadaşı. Sonra arkadaşlar var.
Yürü Yağmur.
Kafam karıştı benim bayağı bir.
İşe yarayacak.
Ya Zeynep, ya ben anlamıyorum senin ne yapmaya çalıştığını.
Gerçekten mi?
Ya tamam, Kerem'i kıskandırmaya çalışıyorsun ama...
Bravo.
Ya iyi de güzel bir şey değil ki bu. Ya Can'a bak, sürekli aman çiçeği kim yolladı sana, aman mesajı kim attı, aman bu yazı kime ait, riv riv riv.
Peki gerçekten kim yaptı bunları? Bana bak, biliyorsun da bana mı söylemiyorsun? Çok fena bozuşuruz.
Ay gerçekten bilmiyorum.
Peki merak etmiyor musun? Ya çok saçma.
Yo, yani ben Can'dan başkasına bakmam ki.
Kızım manyak mısın? O zaman gidip çocuğa söylesene. Niye süründürüyorsun?
Sürünsün, beter olsun. Böyle salak salak konuşacaksa daha fazla sürünmeye devam etsin.
Allah'ım ya.
Yeni bir merhem çıkmış. 2 günde geçiriyor her şeyi. Hasar falan kalmıyor yani ha.
Ha. Güzelmiş. Ama belki o merhemi biraz kafanın içine sıkmak lazım.
Hafıza siliyor demedim yalnız.
Tek derdin olsun. Sen hafıza silmek istiyorsan çok iyi yöntemlerim var.
Ha? Ne gibi mesela?
Ya biraz düşünürsen belki hatırlarsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.